Hepinize selam yıldızlarım, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi yeni ev turu yapacağız, başlıkta gördüğünüz gibi. Şimdi hemen başlıyorum. Bu arada detaylı anlatacağım yani. O yüzden siz sıkılırsanız beni yani hızlandırabilirsiniz. Ama ben sizinle konuşmayı sevdiğim için sizinle konuşmayı tercih ederim. Yani hem konuşacağım, yani hem sizinle sohbet edeceğim, hem de evi yani detaylı an- anlatacağım size. Tam o zaman hemen videomuza geçelim. Gördüğünüz gibi burada bir tane şey var, örtü gibi, piknik örtüsü var. Biz bazen burada piknik yapıyoruz. Yani denize girerken burada oturuyoruz. Burada şey var, şemsiye, yani adını unuttuğum bir şey işte bu. Burada oturuyoruz sandalye gibi. Burada çocuklar kumdan kale yapmış. Bazen burayı temizlerken, yani temizliyorum ben bazen buraları, şey oluyor, kirleniyor, biz yemek yerken dökülüyor. O yüzden hem bunu bozulmasın diye zor şey yapıyorum. İşte kürek falan burada da. Burada bir tane bot mu bilmiyorum, adını unuttum ama neyse. Yani böyle şey var, aldık. Sonra burada can simiti galiba. Yani çok bilmiyorum ama neyse. Burada işte akşamla gene oturuyoruz. Burada ateş yakıyoruz. Tam o zaman e, burayı tanıttığıma göre... A, dur dur bir şey unuttuk. Şurada bir yer vardı. Bunu da göstereyim size. Ben bunun aslında videosunu çekecektim ama maalesef çekemedim. O yüzden ben burayı merak ettim. Anahtarla açtım. Böyle şey çıktı. Bence çok güzel yani. Bir de Toca Boca çok güzel yapmış evi de odayı da. Yani tam böyle yazlık ev gibi. Zaten yazlık olabilir. Neyse ben bunu ama gerçek evim gibi kullanacağım. Şimdi geçelim buraya. Burada bir tane teleskop değil de başka bir şey var. Bazen e, akşamlara bakıyoruz. Burada oturuyorum, kitap okuyorum falan, not yazıyorum. Şimdi buradaki olay beni çok üzdü arkadaşlar. E, çünkü ben buraya aslında mutfak yapmayı düşünüyordum. Ama maalesef burası yokmuş. Yani ben de böyle giriş yaptım. İşte burada ayna, çiçekler koydum. Yani ama burası olmaması beni çok üzdü. Neyse e, şimdi ikinci kata geçiyoruz.
Geçelim. Evet, ikinci katımıza da geldiğimize göre başlayabilirim. Ee, burası şimdi bizim odamız. Yani biz ben buraya yaptırdım. Hem burada böyle manzara gibi şey var, deniz var. Bence güzel gayet de. Neden bizim odamız bu kadar küçük? Çünkü ben yani çok da büyük olmasını da istemiyorum. Çok küçük olmasını da istemiyorum. Biraz orta yani. Ee, Olivia'nın ve Scarlett'ın biraz büyük olabilir. Ama olsun, onlar için iyidir. Onlar çünkü iki kişiyle kişi yapıyor. İki kişi oturuyor. Neyse. Ee, burada bir tane köpeğimiz var. Gerçekten çok tatlı. Adı da Benekli. Yani Benek olduğu için. O yüzden. Burada bir tane armut. Armut değil ya. Avokado kol, avokado koltuğumuz var. Söyleyemedim bir türlü. Burada bir tane aynamız var. Saat. E, saat, kredi kartımız, çantamız ve küçük bebeğimiz Noah var. Burada da. Burada lambalar, çiçekler falan var. Burada e, benekli köpeğimizin yani yatağı gibi bir şey var. Burada da ben bazen yoga yapıyorum. O yüzden böyle yoga şey de açtım. Hem güzel duruyor böyle <laughs> aslında. Neyse. Burada işte Leo var. Leo da bazen iş için çalışıyor. Evet. Evet yani. Evet. Neyse. <laughs> Biz geçelim. Burada Mia'nın defteri var. Bazen o, o da çok yani not almıyor da resim çiziyor bazen. Resim defteri de değil aslında ama çiziyor. Burada bir tane e, suluğumuz var. Kitaplarımız var. Ben de işte burada bazen yürüyüş yapıyorum. Burada küçük e, bir tane civcivlerimiz var. İyi, ben çok sinirliyim ya. Hava da sıcak zaten. Evet, doğru söylüyorsun. Burada bir tane piknik çantamız var. Burası gördüğünüz gibi zaten mutfağımız. Burada bazı poğaçalar gibi bir şey var. Tatlı da olabilir. Yani çok bilmiyorum. Bir yerden aldık ama neyse. Burada bardaklığımız var. Çok tatlı. Onlar seçti yani Mia, Scarlett, Olivia. Burada bir tane beslenme çantamız. İçinde makarna koydum ama kimse yememiş. Ben de dur ya, bunu neden burada taşıyorum ki? Hmm, neyse sonra koyarım. Ya, hmm, bayatlardı. Neyse yiyeyim ben. Nam nam. Neyse videomuza geçelim. Ee, burada lavabomuz var. Böyle bazen şey, nasıl desem, oturuyorum ben, saçımı da yıkıyorum böyle. Sonra burada diş macun, diş macun. Ay, İşte diş macunu var burada. Burada da şeyler vardı. Göz damlası bu. Bazen bir gözümüze virüs kapıyor. Böyle şey size de geldi mi bilmiyorum ama gözümden sarı sarı şeyler akıyordu. Bir günler. Göz damlasını damlatıyorum. Bence siz de damlatın. Burada hem şampuanlar hem de bakım malzemeleri var. Bunu neden koydum bilmiyorum ama güzel dursun diye koydum. Süs gibi. Ee, burada zaten spor şeyim var. Havada sıcak olduğu için ben böyle geziyorum. Yoksa bunu giyecektim. Neyse. Şimdi üçüncü kata gidelim. Burayı tanıttığıma göre. Gidelim. Hemen çıkıyorum. Evet, şimdi üçüncü kata geldik. Burada gördüğünüz gibi ilk baş, e, yani ilk başta buradan başlayacağım. Çünkü burası çok güzel. Bazen burada güneş batarken mesela oturuyorum, kitabımı okuyorum. Burası birinci manzara gibi yer. İkinciyi de göstereceğim. Biraz orası küçük olabilir, küçük olabilir ama burası teras gerçekten çok güzel. Ee, burada da işte süsler koydum. Böyle şeyler, çiçek falan. Ee, burada minik bir şeyler koydum boş durmasın diye. Burada e, Scarlett'ın ve Olivia'nın odası. Merhaba anne, videoya mı başladın? Evet, e, Scarlett videoya başladı. Tamam anne, o zaman bizi neye gösteriyorsun? Kızım sizi de özlemişlerdir. Alın. Merhaba e, yıldızlar. Sizleri çok seviyoruz ve kanala abone olmayı gerçekten unutmayın. Biz uzun süredir video atamıyoruz. Üzgünüm. Yani üzgünüz. O yüzden şimdi sizin için ev turu çekmeye karar verdik. Çünkü biz taşındık. Çok işimiz oldu. E, video atamamıştık. Evet yıldızlar. Neyse ben şimdi ev turu yapıyorum. Tamam. Burada işte e, çantaları falan var. Burada birinin tokası. Aa, benim tokam. Ha, tamam. Hı. Kitapları var. E, çantaları falan, yatakları. Burada şey parfüm. Burası boş. Neden boş? Yani burayı koyacağınızı <laughs> buraya koyun. Tamam anne koyarız. Tamam neyse. Ee, daha sonra burası benim makyaj odam. Burada parfümüm var. Bir tane daha var nedense. Bu kızların. Kızlar bu sizin değil mi? Aa, evet anne o bizim, versene. Dur bir dakika alayım. Hı, tamam. Neyse burada işte takvim var. Bazen burada not yazıyorum. Mesela diyelim markete gideceğim. Marketi unutmamam için yazıyorum ben buraya bazen. Burada minik köpeğimizin resmini çizmişim ya. Çok yani sarı değil bizim köpeğimiz ama olsun, güzel, tatlı. Neyse. E, şimdi Mia'nın odasına gelelim. Mia ne yapıyorsun? Anne telefonla oynuyor ya.
Ha tamam kızım, ben ev turu yapıyorum. Ev turu mu yapıyorsun? Evet. Oley. Video çekiyorsun. Sonunda yani hiç video paylaşmadık. Evet anneciğim. Ee, burası işte Mia'nın odası. Saat var, lambası var, oyuncakları e, falan var böyle. Daha sonra burada defterlerini, kalemlerini koyuyor. Suluğu var, çiçek var. Burada da çantası falan. Burada da çantaları var. Bunu kendisi seçti. Gerçekten çok güzel. Hiç böyle bir şey seçeceğini düşünmemiştim. Ama çok güzel. Baksanıza. Neyse. Ee, daha sonra ikinci manzaralı yer burası. Burada salyangoz var. Çok tatlı. Ee, burada da limonata içiyoruz bazen. Ama bunun burada ne işi var? Ben bunu aşağı koymuştum. Mia alıp gelmiş. Galiba burada salyangoz ya da şöyle e, şey adını unuttum işte. E, onlar su içsin diye koymuştur. Ama onlar zaten yani aşağıdan içiyorlar gelip. Neyse böyle koymuş işte. Ben de artık burada videonun kapanışını yapayım o zaman. Görüşmek üzere yıldızlarım. Diğer videoda gelmeyi unutmayın. E, abone olup like atmayı ve bildirim tuşuna basmayı unutmayın yıldızlarım. Sizi çok seviyorum. Ve gene e, videoma katılmayı unutmayın. Yani sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere başka bir videoda ve artık sık sık videolar atacağım. Bazen at, atmayabilirim ama atacağım da. Ne tür videolar çekmemi siz söyleyebilirsiniz yorumlarda. O zaman görüşmek üzere yıldızları. Zaten güneş de battı. Görüşmek üzere. Sizleri seviyoruz.